Al al. Al. Mahalle yeter lan bu.
Konuşma lan.
Dur şimdi yılanlar çıksın önüne de.
Bismillahirrahmanirrahim.
Oğlum ben korkuyorum.
Korkma lan korkma.
Oğlum ben de korkuyorum ama çaktırmıyorum.
Ben varım. Ben varım korkma.
Kanka anladım. İstanbul'dan müzisyen beni diye beni getirdin de öldürmeye mi getirdiniz amına koduklarım?
Kerhaneye gerek kalmadı korkma.
Ay hoştu lan. Aşağıda köpek var korkmuyor.
Tamam.
Köpeğin de amına koyayım, senin de amına.
Korkar mıyım ben hiç ya? Köpekler korkar.
Yukarıda da var ama yukarıda da var. Oğlum gel, yukarıda daha ferası var. Yukarıdaki ısırıyor, buradakiler.
Kanka köpek var ya, vallahi köpek.
Lan bir şey yapmıyor be, havlıyor sadece. Ay bir de havlıyor ama.
Ananı sikeyim.
Kanka bir tane 10 tane var. İki ekip arkadaş.
Sopamız yok kanka.
Tekmemiz var.
Ya kanka.
<laughs> Dolu oğlum orada gün harcama. Ulan havlıyor sadece bir bok yapmıyor ya korkmayın. Bağırma oturan var amına koyduğum. Oturan var.
<laughs> Kaçar gider diye.
Oturan var bağırma.
Tamam lan anladık.
Sadece havlıyor bir bok yapmıyor amına koyayım.
Salak sen ne yapıyorsun? Sen de flash programı olmayınca hiç sorun yok.
Ha?
Sen de flash programı olmayınca. Avlayan köpek sikişmez pampa, o yüzden avlamaz. Selamünaleyküm kanka. Bak yüzüne de çeksin baban gelir.
Geliyor lan. Vallahi geliyor.
Lan yola çıkacak havlamaya be.
Amına koyayım onu. Geliyor geliyor.
Anlattırsak çıktı bize be.
Aha kapak. Geride adam bırakmayın sakın.
Arama kurtarma ekibi insan gibi mübarek.
Sen geride kal sen. Senin ağırlığın var be. Senin ağırlığın var.
Arama kurtarma ekibi gibiyiz mübarek.
Senin ağırlığın var sen geride kal.
Sakın geride adam bırakmayın, geri dönemeyiz.
Oğlum hep beraber aynı hizada yürü Can, yürü.
Allah
Aa, geliyor. Ananı sikeyim.
Bağır, bağır öyle de siksin.
Bağırma. Oturan var diyorum hala bağırıyorsunuz ya.
Ya oğlum ben bu Allah'ın dağına nereden geldim?
Eşek amına.
Ha?
İstanbul'dan.
Tekirdağ oğlum zaten amına koyayım. Bilerek gelmedik sen.
İstanbul'dan.
Oğlum yılan çıkar mı çıkar, ben ondan korkuyorum.
Oğlum ya düzgün yoldan gidelim.
Hani köpek o.
Gece gece ne yılan amına koyayım? Sokağın ortasında yılan ne iş var ya?
Oğlum köpek.
Salak yılanlar kördür amına koyayım. Sese gelir.
O zaman uçun.
Bağırırsan öyle. Salak yılanlar sesi gelir. Yılanlar duymaz ki sesi gelsin. Gerizekalı. Salak yılanlar.
Yılanlar kör değil ma kör.
Kanka düzgün yoldan gidelim mi?
Yarasalar kör.
Düzgün yoldan gidelim kime ne?
Oğlum hani köpeği kovarsın da yılanı kovamazsın amına koyayım.
He.
Zor.
Çimenden gitmeyelim kanka.
Niye?
Gitmeyelim.
Ah kıyamam.
Ananı bir şey çıktı sandım.
Salak. <laughs>
<laughs> Bu mal elini uzattı bir şey çıktı sandım.
Kanka buraya girilir mi Allah'ın sen bu zikirde?
Kanki Barbaros'tan gidelim o zaman ya Onur. Ya
He?
Ben de bir şey sana bak gidelim.
abi kısa yoldan direkt gidelim Muhammed. Her yer aynı aga.
Ne?
Bak adam var. Adam var tam kısa yoldan gidiyoruz aga.
Ne? Ne var kanka orada?
Ne var kanka orada?
Kaldık mısın ya?
Ne? Kanka orada ne varmış bir daha söyle.
Ne var orada? Barbaros'un köpekleri çok sesli.
Yemin et.
Kanka vallahi bildiğimiz yoldan gidelim.
Çok seksi.
Ciddi misin?
Evet.
Yemin et.
Vallahi <laughs> o gideceğimiz yolda bir tane var, bozkurt.
Ha.
Bu taraftan lan.
Buradan buradan.
Burada.
Buradan mı emin misin?
Durun lan.
Çapraz dalıyoruz diye gelin.
Buradan buradan. Hayır köpek çıkar.
Burada köpek yok, gel gel.
Dur dur dur.
Gel oğlum.
Tut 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 ama.
Ne oldu? Oğlum önümüze tutuyor. Nereye oğlum?
Gel. Herkes önünü tutuyor.
Yol burada değil ki.
Ya buradan da geçiyor gel.
Ah bacağıma bir şey battı amına koyayım.
Abi pampa.
Oğlum dur babamı arayayım ki bir şey olsa direkt bize yardım göndersin. Ay kola.
Oğlum biz arama kurtarma ekibiyiz.
Oğlum bizi bulamazlar ki. Ne biçim arama kurtarma bu? İlk bizi bulsunlar arasında.
Dikkat etme şeylere düşmeyin. Yılan çukurlarına.
Ya kanka.
Bir şey geliyor zaten bizim amını sikeyim.
Oğlum korkutmayın lan çocuğu. Muhammed oğlum sana hiç...
Ya oğlum yapmayın yemin ederim ben korkarım sevmem hayvanları.
Bak öyle bir şey olsa, arkada, en arkada Hüseyin kalır zaten.
Lan öyle bir şey olsa var ya. Ben her böyle geçiyorum ama arkadaşlara göre 3 kişi. 5 dedik. Şimdi gerçi 4 kişi adam.
Biz kaç kişiyiz?
5 26.
Ne 5'i lan? 26 <laughs> salak.
Ama hayvanlara karşı gösteremiyoruz o gücü.
26 kişiyiz oğlum.
Kapan niye elini tutarsan?
Ayı gelse ayı gülüşü yaparız ama.
Kanki. Bacağıma bir şey dokunuyor.
Salak ıslak
Ha çimenmiş lan.
Beyler size buranın hikayesini anlatmak için burada bir karambola var.
Hayır. Hayır yok.
<laughs> Burada öcüler geziyor, tamam mı akşamları? Ama cenabetlere geliyor, sorun yok.
Ya öcülere inanmam.
<laughs> Bence hepimize.
He?
Neyi?
Kanki kimle?
Ya burada bok çukurlar düşmeyin. Bak, bak şurası çukur, düşmeyin. Düşmeyin. Adamlar sıçtığını buraya veriyor. <laughs> Evet.
Valla.
Ulan bu da üstüne bakıyor.
Nasıl gerçek mi?
Gerçekten. Bak adamlar bak totosu sıçtığını tam doldurmuşlar, boruyu çıkarmışlar böyle. Toprağın içine vermiş, ondan sonra sağa açmışlar, buradan böyle dolandırıyorlar. Şurada gene önünden geçiyor.
Ne oldu?
Kemal yok.
Ha?
Kemal yok.
Nerede Kemal?
Oğlum ışığı önünüze tutun, arkanıza değil amına koyayım.
Ne oldu lan? Aha uygulamada çıktı ama.
Ananı sik.
Ne oldu?
Halil öyle şeyler yapma kanka.
Oğlum yapmayın ya. Gel gel.
Oğlum bir şey yapma. Ananı sik.
Ya kanka.
Adam zaten sırf.
Nereye ya?
Daha yanlış olan girmesin ama.
Aa kaybolduk amına koyayım. En korktuğum şey.
Onur yemin ediyorum orman.
Yanlış girdik oğlum.
Sevgilimle buraya gelmek istedim.
Onur yanlış.
Onur oğlum orası başka yere gidiyor.
Hayır hayır doğru doğru. Oradaki evlerin oraya çıkacağız.
Bak bunlar yılan sesi Ali.
Lan doğru.
Siktir çekirge sesi amına
Çıngıraklı yılan.
Burada bir tane küçük ev olması gerekiyordu.
koyayım.
Salak çıngıraklı yılan hiç duymadım ben. Çek.
Derenin öbür tarafından çıkıyor.
Yani dereden geçtim.
Ha daha dereye geçmedik mi?
Harbi çıngıraklı yılan lan.
Hani?
Lan bu göz geçiyor ama. <laughs> O dere o dere değil.
Sesi duymuyor mu kanka çıngırak sesi?
Aynen oğlum, çıngırak sesi var.
Sanki bence evde kalsaydı daha iyiydi.
Kanka.
Kanka o çıngırak yılan ne sesi?
Ananı sikeyim lan. Ha kurbağaymış.
Ay amına koyayım yine mi lan?
Cırbağa sesi lan ya.
Kurbağayı ileride Kerem'e ver demişler, bana kurak demiş.
Köpek seslerine bakın. Ya oğlum var ya ben bugün hiç unutmam ha.
Efendim baba. Ya çok mu güzel? Yoldayım baba, eve geliyorum.
Survivor Tekirdağ.
Kanka bu anı saymazsak çok güzeldi.
Hadi babacığım görüşürüz.
Bir dahaki arabayla gelirim anca.
Yok 5 kişiyiz de ben eve tek geleceğim. Hadi Survivor'dayız zaten şu an.
<laughs>
Kapı sikerim abi.
Ne diyorsun oğlum?
Ya şaka yapıyor be ya. Işık tutsana yola lan.
Şaban yanımdan gel.
Yemin ediyorum dereyle sikiştim resmen.
Ben Şaban bıçağı açtı ama.
Oğlum şimdi Survivor'daki ne halini anlıyorum.
Aynen abi.
Ananı sik... Lan orada bir şey var.
Çiçek çarpsın.
Kanka şunu bir tutar mısın?
<laughs> Sikerim seni.
Kola dök, kola dök, al kola dök.
Allah şunu.
Yılan gelsin bizi ısırmazsan sana çok para veririm.
Dur kanka.
Vallahi kerhaneye bile.
Harbi orada bir şey vardı lan, siyah bir şey.
Anneni.
Tamam oğlum bu kadar korku yaşamayın lan.
Oğlum ben alışkın değilim.
Oğlum biz şehir çocuğuyuz.
Lan şehirde böyle şeyler yok ki ya bakmayın ya.
Yoktu.
Orman yok.
Bu yılan mı lan?
Sesinden korktum lan oğlum.
Ya yılan ama.
Bu çimenler niye oluyor?
Buralardan.
Merhaba. Merhaba.
Oğlum bende kalp var lan.
Ne bilemem.
Kalp herkese var oğlum.
Al götüne sok o zaman.
Zaten sokmuş bir kere.
Zombi gibi yürüyor. Lan gelsenize amına koyduğum.
Kocaman bir şey.
Oğlum onu sıfır almış ama.
Nerede oğlum saçlar? Bak görüyor musun?
Kanka bize de ışık tutun.
Tamam Mami bak ne kadar hızlı sallayabiliyorum. Bak şimdi. Bak iyi geçip oradan. Görüyor musun? Bak sen ne kadar hızlı sallayabilir misin? Bak her tarafı görüyor.
Tamam sen öne geçer misin?
Bak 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 bak.
Şurada be, sus bir dakika. Amına koydum hala yürüyor.
Çıngıraklı yılan sesi var lan.
Heyecan ya lan.
Ciddi mi var?
Murat yılan böyle anlatıyor.
Şimdi gelin beraber otobüs bekleyelim pompalar.
Çıngıraklı sivrisinek.
Çekiliyorum abi. Murat
Oh geldik lan şükür.
Gideyim yeri öpeceğim amına koyayım.
Ya
Öpmezsen.
O boklu logarı öpeceğim.
oğlum. Yapamayacağın şeyleri söyleme.
Aşağı bakmayın aşağı.
Uçurum. Terliklerimle vururum ağzına.
Aşağı bak.
Hadi şuradan kalkayım.
Hadi.
Bol kokuyor ha. Sen mi? Sen mi?
Dayı seni yiyenin amına koyayım.
Nereden bildin? Eski değil, ben sizin arabayı gördüm ya.
Kanka
Bekleyin beni burada. Bekleyin.
Gazozu versene.